Here. Now feel your fear. The King of Kings. All hail, all hail the King.
Bunlar malı götürür.
دمعك ما جاب ومكتوبك في الصوب عذاب. دمعك ما جاب يا عيني، دمعك ما جاب، دمعك ما جاب ومكتوبك في الصوب عذاب يا عيني.
Bunlar malı götürür.
Merhaba arkadaşlar, Gürültülü Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün size Knight Online oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki videomu izlemek istiyorsanız üstteki kart butonuna basarak önceki videomu izleyebilirsiniz. Bugün arkadaşlar yeni server'a geçiş yapıyoruz ve şu an Manes 2'ye tıkladım. Select Karus dedim. Karus oldum. Ve ilk çarımı açıyorum. Hayırlı olsun. Evet, full dex verelim. Ondan sonra Rogi'yi seç. Tamam. Tekrar Tuareg. Rogi tamam. Dex'e verelim. Başı sarı olsun. Sarı saçlı olsun. Evet, ismi de T Dark Spawn. Evet. Evet, sakallı olur mu? Böyle eski hali bence daha iyi. Evet. T Dark Spawn. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi T Dark Spawn Rogi'yi açtım. Oyuna girişimi yapıyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar, bu videoyu yayınlamadan çarı kasmaya başlamayacağım. Önce bilgilendirme yapalım. Bu çardan hariç başka bir çar şu an oynamayacağım arkadaşlar. Bu çar ismini gördünüz. Bunun gibi değişik isimlerle çar açanları görürseniz itimat etmeyiniz arkadaşlar. Dediğim gibi Manes serverında T Dark Spawn ismini Asas'tan hariç başka şu an bir çar kasmayacağım. İnşallah hayırlısı olur. Premium'unu falan yükledim arkadaşlar. Şu an giriş yapıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Manes 1'e girmeyi denedim. Olmadı. Manes 2'ye girdim. Merhaba arkadaşlar. Gürültülü Oyun kanalına hoş geldiniz. Ben Faruk. Bugün size Knight Online oyunu oynamaya devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki videomu izlemek istiyorsanız üstteki kart butonuna basarak önceki videomu izleyebilirsiniz. Bugün sizin arkadaşlar Knight Online'da Manes'te gördüğünüz gibi çarı açtım arkadaşlar. Tia Dark Spawn isimli çarı açtım. Manes'teyim arkadaşlar şu an. Warrior'uma devam edeceğim. Guardian'a devam edeceğim yani. Haberiniz olsun.
Bu çardan hariç başka bir çar açmayacağım arkadaşlar. Yan çarlarla alakalı hiçbir çar açmayacağım. Açarsam da sizleri bilgilendireceğim arkadaşlar. Böyle bilgilendirdiğim gibi. Bu videoyu atmadan kesinlikle bu çarda oyunda olmayacağım, yani oynamayacağım yani. Bu videoyu attıktan sonra direktmen çardan çıkacağım arkadaşlar. Videoyu attıktan sonra çara gireceğim. Gönül rahatlığı olsun maksat. Arkadaşlar Asas oynayacağım inşallah. Burada çok güzel günlerimiz olur hep birlikte. Buranın pazar durumu nedir falan hiçbir şey bilmiyorum. Yavaş yavaş öğreneceğiz. Önce bir XP'ni kasalım. 81 yapalım. 83'e de bakarız artık nasıl olursa olsun. Sıkıntı yok. X konusunda hiçbir sıkıntım yok. Her türlü kasacağıma inanıyorum. Şimdi arkadaşlar bu çarın gidişatı ne olacak? Bakalım, göreceğiz hep birlikte. Master skill'leridir falan. Her şeyini falan yavaş yavaş açacağız. Şimdi çarı bir kasalım. Asas oynayalım. Asas rehber videoları falan da gelecek kanala. Haberiniz olsun arkadaşlar. İnşallah çarı kasalım, bitirelim her şeyini. PK videoları falan olsun vesaire. Güzel şeyler olacak arkadaşlar. Desteklerinizi her zaman bekliyorum arkadaşlar. Yorumlarınızı da bekliyorum bu videonun altına. Merak ediyorum. Bakalım ne yorum yapacaksınız. İnşallah faydalı olmuştur. Premium'u da yükledim. Eşyalarım da burada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Eşyalarım, Valkyrie'si, her şeyini alacağım. Devam edeceğim. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Bilgilendirme açısından. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, sosyal medyada beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.